Kıymetli Merkez İlçe Başkanım, kıymetli milletvekili adayım, kıymetli muhtarım, kıymetli yol arkadaşlarım, kıymetli ülküdaşlarım ve çok değerli Bozönü'nün saygıdeğer vatandaşları. Hepinizi yürekten selamlıyorum. Allah'ın en güzel selamlarından biriyle selamlamak istiyorum. Cümleten selamünaleyküm. Öncelikle bizleri bu saatte burada dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için baştan ben teşekkürümü sizlere sunmak istiyorum. Allah sizlerden razı olsun. Çok önemli bir seçime artık son üç dört gün diyebileceğimiz bir süreç kaldı. Hemen hemen saha çalışmalarımızın hepsinde e, bunu biz dile getirmeye çalışıyoruz. Bundan önce, bu konuya girmeden önce kendimi kısaca size tanıtayım. Kendim edebiyat öğretmeniyim. E, on iki yıldır bu mesleği icra etmekteyim. Isparta Final Okulları'nın kurucu ortaklarındayım. Yaklaşık on beş bini aşkın evladımızın gönlüne girip onları vatana, millete hayırlı bir evlat olması için yetiştirdik. Elimizden geldiği kadarıyla da onlara vatan, millet, bayrak sevgisini kazandırmaya çalıştık. Biz öğretmenlerin en büyük görevlerinden birisi budur. Öncelikle ahlak, edep, terbiye siz ailelerden çıkıyor ve daha sonra biz değerli öğretmenlerin ellerinde bunların, bu öğrencilerimizin, bu gençlerimizin karakterleri ve yetkinlikleri kazanıyor. Kendimi tanıttıktan sonra saha çalışmalarımızda her zaman şu sloganımızla, şu düşüncemizle ilerledik. Milliyetçi Hareket Partisi olarak iki bin on altıdan beri itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında ve arkasında durarak vatan için, millet için, bayrak için daima sesimizi Millet İttifakı'na karşı çıkarttık. Ve gençlerimiz, geleceğimizin istikbali olan, bizim bu vatanımızı, bayrağımızı, sancağımızı teslim edeceğimiz gençler için bu seçim kat ve kat daha önem arz ediyor. Biz bu seçime diyoruz ki Haç ile Hilal'in seçimi. Biz bu seçime diyoruz ki hak ile batılın seçimi. O yüzden özellikle gençlerimize ben bunları aktarmaya çalışıyorum. Çıktığımız yolda siz değerli abilerimizin, büyüklerimizin tecrübesi ışığında Rabbim bizlere gençlerle yürümeyi inşallah nasip eder. Yüz yılın en önemli seçimlerinden birisi. Sizler de televizyonlarda izliyorsunuz, görüyorsunuz. Millet İttifakı'nın konuşmalarını, mitinglerini takip ediyorsunuz. Geçen günlerde Ahmet Türk'ün mitinginde söylediği söylemi bizzat duymuşsunuzdur. Ben bir kez daha buradan söylemek istiyorum. Diyor ki Millet İttifakı eğer seçilirse, Cumhurbaşkanları adayları istediklerini yapmadıkları takdirler, takdirde en ağır cezayı vereceğiz diyor. Pervin Buldan'ın açıklamasında on beş Mayıs'tan itibaren Kandil'deki kardeşlerimizle görüşeceğiz diyor efendim. Allah bunları ellerine, emellerine ulaşmaya nasip etmesin inşallah. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak mecliste bunun sesini zaten yükseltiyoruz. Lakin bu dönem, yirmi sekizinci dönem Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçiminde biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak değerli vatandaşlarımızdan bizim bu mihraklara karşı daha çok gür ses çıkartabilmemiz için ve Cumhurbaşkanımızın her mecrada zaten oyuna talibiz, oyunu istiyoruz sizlerden. Önceliğimiz o. iki bin on altıdan beri Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'in de hiçbir çıkar gözetmeden yanında ve arkasında durduğunu hepimiz biliyoruz. Ve bizim mecliste H D P'ye, Kandil'e, P K K'ya, P Y D'ye karşı durabilmemiz için Milliyetçi Hareket Partisi'nin sandalye sayısı fazla olması lazım. Ve bu dönemde ben inanıyorum ki yaklaşık sekiz haftadır on dört tane aday adayı ülkü teş-, ülküdaşlarımızla, il ve ilçe teşkilatımızla gece gündüz demeden çalıştık. Bu seçimin ne kadar önemli olduğunu ifade ettik. Ben burada görüyorum, inanıyorum. Siz değerli abilerimizin de bu seçimin ne kadar büyük ve önemli olduğunu bildiğinizi biliyorum. O yüzden sizlerden ricam, sizlerden isteğim, Milliyetçi Hareket Partisi'ne Isparta'da destek çıkıp milletvekillerini inşallah meclise gönderip bu dediğimiz mihrakların karşısında seslerini kısacak partilerin en başında Milliyetçi Hareket Partisi geliyor. O yüzden biz Isparta için Isparta bizim sevdamız. Isparta'nın yalnız kaldığını gördük saha çalışmalarında. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Isparta'nın sorunlarına hakimiz. Isparta'mızın gül şehrinin, bu gül ile sevginin buluştuğu bu güzel şehrimizin, ilimizin birçok yatırıma ihtiyacı olduğunu gördük, biliyoruz. Ve ben en genç adaylardan birisi olarak karşınızdayım. Hiçbir zaman aksaçlarımızı unutmayacağız. Hiçbir zaman sizlerin tecrübelerini unutmayacağız. Sizlerden faydalanarak var gücümüzle Isparta'mızı daha ileriye götürmek için ben çalışmanın sözünü buradan sizlere veriyorum. Bu dönem yürekten inanıyorum, vatandaşın teveccühü sandıklarda yansıyacak. Isparta'da Milliyetçi Hareket Partisi on dört Mayıs'ta Allah'ın izniyle birinci parti olarak çıkacak.
Bozönü'nün değerli vatandaşlarına, evlatlarına, Milliyetçi Hareket Partisi'ne sahip çıkacaktır. Allah sizlerden razı olsun. Bizleri dinlediniz. Bu saatte kıymetli vakitlerinizi bizlere ayırdınız. Ben sözümü çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Desteğinizi, önce duanızı, sonra desteğinizi bizlerden esirgemeyin inşallah. Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun, var olun.